Eren Ömer'in baskısı var. Eren ayağından attı topu. Kaleci Alper çıktı. Topa müdahale ediyor hakem. Topa müdahale ediyor. Mehmet Şahin. Alaaddin Taç. Penaltı itirazları var.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ve yerde orada Eren Takoz. Hakem de şimdi durdurdu oyunu. Abi çantanın içinde pil vardı, onu veriversen. Sağlık görevlisini çağırıyor hakem yanına. Heh. Eren Ömer'in baskısı var. Eren ayağından attı topu. Kaleci Alper çıktı. Topa müdahale ediyor hakem. Topa müdahale ediyor. Ayağından attı topu. Kaleci Alper çıktı. Topa müdahale ediyor hakem. Topa müdahale ediyor.